Cin Hikayesi Part iki. Tesbih Kırıldı. Astay sıfır üç kırk yedi. Kerem konağın üst katındaki kitaplıktadır. Elindeki eski Arapça kitapları tek tek incelemekte ama kalbi hızlı hızlı atmaktadır. Bir dua aramaktadır ama bulduğu sadece yasaklanmış sicillerdir. La havle ve la kuvvete, Allah'ım yardım et diye fısıldar. Tam o sırada duvardaki eski aynada bir gölge kıpırdar. Kerem dönüp baktığında arkasında kimse yoktur. Mama aynadaki yansıma hala hareket etmektedir. Kerem aynaya yaklaşır, kendi yüzüne bakar. Ama yansımasında gözleri simsiyah bir hal almıştır. O an arkasında biri fısıldar. Beyi çağırdın. Unuttun mu? Kerem hızla döner. Kimse yok. Ama yerde çocukluğundan beri taşıdığı tesbihi kırılmış halde durmaktadır. otuz üçlük tesbihte sadece otuz bir tane taş kalmıştır. Gece ilerler. Kerem, mühürlenen odanın kapısını açmaya karar verir. İçeriden gelen Arapça mırıltılar yükselir. Kapı aralandığında içerisi tamamen siyahtır. Odanın ortasında bir minder, üstünde bir muska vardır. Kerem muskayı almak için eğilir. Ve o anda odanın içinden bir el uzanır. Simsiyah, kemikli, tırnakları çürükle kaplı bir el. Kerem'i bileğinden yakalar ve geri çekmeye başlar. Kerem çığlık atar. Ayetel Kürsi! Ayetel Kürsi! Ama hiçbir şey değişmez. Dua yankı yapmaz. O el onu yavaş yavaş karanlığa çekerken odanın duvarında şu yazı belirir. Bilmek istedin, bildin. Şimdi izimlesin. Final sahnesi. Ertesi sabah konağa gelen jandarma içeride kimseyi bulamaz. Sadece yerde bir tesbihin eksik iki taşı ve yanmış bir muska vardır.